Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Yeşiltepe bölgesindeyiz. 700 metrekare arsa üzerinde 3 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfak, güzel bir villa tanıtacağız. Sinan'ın eline sağlık, dış cephesini çekiyor. Gerçekten bu fiyatlara yer yok değerli arkadaşlar. Fiyatını da hemen söyleyeyim. Sıfır yapıdan bahsediyorum. İskanlı. Zaten görmüş olduğunuz gibi genişçe bir yüzme havuzumuz var. 40 metrekare değerli arkadaşlar. Otopark alanındayım. Sinan kardeşim dış cephesini gösterirken biz de etraflıca dolaşacağız. Fiyatı 7 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon 750 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Şöyle etraflıca dolaşalım değerli arkadaşlar. Havuz alanını gördüğünüz gibi otopark alanımız burası. Yaya giriş kapımız karşı tarafta. Burada da iki tane palmiye ağacı dikmiş. Tabi begonvil çiçekleri de dikmiş. Sıfır yapı olduğu için peyzaj çalışması bitmemiş. Peyzaj çalışması müşterinin isteğine göre yapılacak değerli arkadaşlar. Geniş bir alana sahibiz. Aslında arka tarafta çok ciddi genişlikte bir bahçe alanımız var. Zaten yan tarafta sevgili abimiz oturuyor şu anda, havuzunu da doldurmuş. Çok mutlu bir şekilde oturuyor. Villanın anlamı da sessiz, sakin bir yerde oturmaktır değerli arkadaşlar. Yani burası Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe bölgesi. Buranın yani aracınız olmasa biraz zor olur ama aracınız olduğu zaman Didim merkeze ALTINKUM plajına 12 kilometre mesafededir. AKBÜK plajına da 5 kilometre mesafededir. Zaten kurumsal marketler falan hepsi açılmış. Dolayısıyla güzel bir yer değerli arkadaşlar. Genişçe bahçeli, lüks bir evden bahsediyoruz. Bu fiyatlara da yer kalmadı. Fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli arkadaşlar. 7 milyon 750 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Arka tarafa doğru gidiyorum. Doğayla iç içesiniz. Yani gerçekten burada uyandığınızda, yani sabah uykunuzda uyandığınızda dinç bir şekilde kalkıyorsunuz değerli arkadaşlar. Çünkü havası, oksijeni çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi burada sanırsam kendiliğinden çıkmış böyle karpuz falan var. Siz istediğiniz şekilde burayı ekip biçebiliyorsunuz. Çelik kapının önüne geldik değerli arkadaşlar. Şimdi Sinan kardeşimle beraber evi detaylı bir şekilde dolaşacağız. Çelik kapımızı açtığımızda genişçe bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Genişçe burası koridor olarak düşünebilirsiniz. Kapımızı kapatıyoruz. Merdivenimiz zaten üste çıkıyor. Tabii hemen burada normal villalarda değil de burada güzel bir banyo alanımız var değerli arkadaşlar. Çamaşır makinesi yeri, şeffaf temper camla duşakabin, tuvalet alanı ve çift açılımlı vasıtas pencere. Kısmen ayrı mutfak demiştim. Koridoru aydınlatmak için de gördüğünüz üzere buradan veranda alanına çıkış için sürgülü kapı vermiş. Bu koridoru son derece güzel bir şekilde aydınlatıyor. Ne yapıyoruz? Koridorda devam ederken salon kısmına geçiyoruz. Tavanlarda led ışıklarımız var. Gizli ledler var.
60'a 120 porselen seramik var. Burada da gördüğünüz üzere güzel bir şöminemiz var değerli arkadaşlar. 2000 santigrat dereceye dayanıklı turbo kazanlı güzel bir şömine var. Yani burada şöminenizi yakıp ısınabilirsiniz. Işık aydınlatma için pencere konulmuş iki tane. Tabii iki tane de sürgülü kapı havuz alanına çıkış için verilmiş. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Bölgenin en uygun villası. Tabii takdir ederseniz bitişik nizamlarda bu fiyatlara bile bulamıyorsunuz. Dolayısıyla 700 metrekare arsa üzerinde 3 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfak, sıfır yapıdan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Fiyatını tekrar söylüyorum. 7 milyon 750 bin liraya bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Tekrar koridor kısmından geçiyoruz. Tabi burada eksiklerimiz ne var? Siparişleri verildi. Yakın zamanda gelecek. Mutfak kısmına. Mutfak kısmının dolapları gelmemiş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle mutfak kısmımız dönecek. Şuradaki kablo da ada mutfak tarzında dablumbaz tavandan gelecek. Ada mutfağı bilenler biliyor değerli arkadaşlar. Altyapısı, elektrik altyapısı bu. Bir hafta içerisinde mutfak dolaplarımız takılacak. Mutfaktan da iki tane sürgülü kapımız var. Onlar da veranda alanına çıkış için. Tabi tavanda kristal spot lambalar var. Onlar 2-3 defa yakıp söndürdüğünüzde çeşitli renk alabiliyor. Yani gün ışığı, amber rengi ve mavi ışık alabiliyor. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken şurada görmüş olduğunuz gibi ufak bir galeri boşluğu gibi düşünebilirsiniz. Merdiven üstü tamamen boş. Merdiven kovanını aydınlatmak için de çok güzel camlar var. Üst kata çıktığımızda şöyle 4 basamakla gittiğimizde sahanlık alanına tekrar düz basamakla, yani oval merdiven yok değerli arkadaşlar. Burada düz basamaklardan gidiliyor. Tabi aynı zamanda kare korkuluklarımız da yapılmış. Sensörlü spot lambalarımız var duvarda. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Koridor alanını aydınlatmak için de gördüğünüz üzere pencereler konulmuş, sürgülü pencereler. İkisinde havalandırma açısından da güzel oluyor. Hemen ilk yatak odasına geçiyoruz. İlk yatak odamız değerli arkadaşlar ebeveyn banyolu. Çam seni laminat parkesi döşenilmiş. Tabi ön tarafta Fransız balkon, Fransız balkonun önünde de kare korkulukları yapılmış. Buradan da balkon alanına çıkış için gene sürgülü kapımız mevcut değerli dostlar. Tavan asma tavan dediğim gibi gizli led ışıklarımız var. Kapımızı kapatıp hemen şöyle bir ebeveyn banyoya da bir bakalım değerli dostlar. Şimdi <clears throat> ebeveyn banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere burada bir jacuzzi alanımız var. Yani elektrik bağlantısı falan tamamlanmış. Kimisi bunun üstüne kabin ister, kimisi istemez. Yani istenilirse duşakabinde gelecek. Üst taraflarda da böyle şampuan vesaire yer koymak için fayanstan niş tarzı yer yapılmış. Ahşap görünümlü Hilton dolabı, aynamız mevcut. Tuvalet alanımız da burada. Çift açımlı vasıtas penceremiz burada.
Banyonun içerisinde bile asma tavan yapılmış değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Devam ediyoruz. Koridor kısmı gerçekten çok güzel değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan da eğildiğinizde salondaki ne oluyor ne bitiyor görebiliyorsunuz. Çünkü bu mini bir galeri boşluğu gibi tarzı düşünün. Şimdi burada bir de genel banyomuz var. Yani ikinci genel banyomuz. Bir tanesi aşağıda vardı, bir tanesi de burada. Tabii dediğim gibi eksikleri var. Tuvalet alanı, duş alanı yerimiz, beyaz Hilton dolap, gene tavanda spot lambalar, çift açımlı vasıtas penceremiz mevcut. Banyolar ideal genişlikte. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamıza geldiğimizde yaklaşık 16 metrekare gördüğünüz üzere. Doğramalar şöyle, tabii içe doğru açılmıyor, sürgülü şekilde yapılmış. Bunlar da ekstradan avantaj. Tabii ikinci odamız bu şekilde. Üçüncü odamıza çıkıyoruz. Üçüncü odamızda da videomuzu bağlayacağız. Hemen kapımızı açar açmaz yaklaşık 22 metrekare bir yatak odası değerli arkadaşlar. Ön taraftaki duvarı komple boydan boya sürgülü kapı, Fransız balkon tarzı düşünülmüş. Buradan da hemen balkona çıkışımız var. Aslında proje çok güzel. Dış görünüşü de çok estetik duruyor değerli arkadaşlar. Tabii şöyle çıktığımızda her iki odadan da balkona çıkışımız var. Tabii bu proje bu şekilde uygulanmış. Siz isterseniz buranın üstüne yani köprü atabilirsiniz. Karşıdan karşıya da geçebilirsiniz. Burayı da balkon alanına çevirebilirsiniz. İskana alınmış kat mülkiyetli güzel bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Yeşiltepe bölgesindeyiz. 700 metrekare arsa üzerinde inşa edilmiş 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, sıfır yapı, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir villa tanıtımını yaptık. Hatta ben ilk defa kelepir diyeceğim değerli arkadaşlar. Çünkü burada arsalar artık 4 milyon, 4 milyon 500 bin lira rakamında gidiyor. Dolayısıyla benim de kendim şu anda karşı tarafta arsam var. Fiyatını 4 milyon 500 bin lira istiyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü toprak biraz daha arsası değerli. Üstünde bir maliyet var. Kelepir fiyatına değerli arkadaşlar 7 milyon 750 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.